Ben diyor herkesten iyi C H P'liyim diyor. Birazdan göstereceğim röportajını. Fakat aday gösterilmeyince biliyorsunuz Ankara'da da Çankaya'da e, Alper Taşdelen aday gösterilmediğinde evet dedi, yani kızdım ettim ama seçim sonrası şey yapacağım. Şimdi konuşmayacağım etmeyeceğim falan. Adam aday gösterilmiyor. Diyor ki en iyi C H P'li benim. E, hepsinden daha çok C H P'liyim diyor. Ama ne yapıyor? Gidiyor İYİ Parti'den Çukurova adayı oluyor. Belediye başkanı adayı. Şimdi buyurun dinleyin Allah aşkına. Ben yani.
Ee, ve bütün kamuoyu araştırmalarında Türkiye'nin en başarılı ilçe belediye başkanı seçilen bir belediye başkanıyım. Ee, insan biraz takdir edilmeyi bekler değil mi? Yani e, ödüllendirmek olmasa da en azından takdir edilmeyi bekler. Şimdi bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi e, Sayın Genel Başkanı ve yönetimi bana göre Cumhuriyet tarihinin en kısa e, genel başkanlık yapan genel başkanı olacak.
Aa.
Evet, yani bu konuda kesin Cumhuriyet Halk Partisi bugün yönetilemiyor.
Bunun nedenini de size açıklayayım. Ee, şimdi en kısa genel başkanı olacak diyorlar. Peki yani Özgür Özel'i herhalde yani şunu dememi beklemiyor kimse. Allah'ım ne kadar başarılı, Özgür Özel gelmeseymiş C H P ne yaparmış falan, böyle bir şey söylemeyeceğim. Evet, ben daha geçen gün de söyledim. Özgür Özel bir türlü koltuğuna tam olarak oturamıyor. Bir endişesi var, bir tedirginliği var, bir şey var, bir şey var, bir şey var. Olmuyor yani bir şey. Ama bu şu demek de değil. Özgür Özel daha hiç seçim geçirmedi ki. Yani belediye seçimlerini geçirdi mi ki? Ey Özgür Özel, sen bak bu İzmir'e karar verdin veya işte şuralara şu adamları koydun, kazanamadı, işte oyları düşürdün, sana yazıklar olsun diyebilelim. Yok. Peki yani şunu sormak istiyorum. on üç seçim kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu ne yaptı da o krediyi aldı millet, on üç seçim tahammül etti de daha Özgür Özel'e bir seçim bile tahammül edemiyor? Çok basit soru ya. Yani öyle bir kredi verildi ki Kemal Kılıçdaroğlu'na. Hani her seçimi kaybetti, ortadan kayboldu, tekrar yine geldi falandı filandı biliyorsunuz. E daha Özgür Özel kendi genel başkanlığında henüz bir seçim bile geçirmedi. E bu krediyi niye alamıyor? O niye aldı? Hani çok mu iyiydi Kemal Kılıçdaroğlu da on üç seçimi kaybetmesine rağmen ya dedem diye sahiplendi millet. Hani şimdi burada bir kere bir hakkaniyetsizlik ve mantık hatası ve bir dengesizlik var. Bu beyefendinin isyanı bir kere kötü yönetim değil, beni gösterirse aday iyi yönetim ama beni göstermezse otomatikman kötü yönetim, biliyorsunuz. Böyle dönüyor bu işler maalesef. Ve şöyle oluyor, bunu Ataşehir de söyledi, Bakırköy de söyledi. İşte biz Kılıçdaroğlu'nu desteklediğimiz için tasfiye edildik. E Zeydan Karalar en ağababasından destekledi Adana'da Kılıçdaroğlu'nu.
Adamlarını getirtti belediyeden. <coughs> Orada amigo gibi bağırttı kurultay salonunda. E Zeydan Karalar'ı niye gösterdi aday? Veya başkalarını işte gösterdikleri de var. Yani o yüzden buyurun devamını siz de dinleyin.
Aday tespitinde çok büyük yanılgılara düştüler. Yani katılırsınız.
Ne olacak? Özgür Özel yeni bir kurultayla gidecek mi diyorsunuz yani?
Kesinlikle bana göre yani hiçbir şeyi yok. otuz bir Mart'ta e, Türkiye'nin birçok yerinde maalesef çok üzülerek söylüyorum, büyük bir başarısızlık e, Cumhuriyet Halk Partisi e, adaylarını
Çünkü diledikleri bu. Bu olsun ki kurultaya gidelim. Buradaki hesap arkadaşlar şu değil. Hani tekrar kurultay yapacaklar ve Kemal Kılıçdaroğlu e, gelecek değil. O artık hani benim de attığım tweetleri mesela şey zannediyorlar. İşte ben Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. Hayır, değil. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun anlayışının tekrar gelmesinden endişe ettiğim için tweetler mesela işte veya işte burada anlatıyorum vesaire. Buradaki evet cin şişeden zaten çıktı, artık o şişeye girmesi mümkün değil. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar gelmesi çok zor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun anlayışını tekrar yeniden C H P'ye taşımak iste, isteme arzusu. Yani mesela e, işte kurultay oldu diyelim ki, işte olağanüstü kurultay şeyi alındı diyelim ki e, süreci başlatıldı. E, söz verilip de istediğini alamayanlar mesela bu beyefendi gibi işte göster- aday gösterilmeyenler, işte bazı küskünler vesaire. Bunlar Kemal Kılıçdaroğlu anlayışı çatısı altında toplanıyorlar. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu o delegeleri kendisine oy veren şey zannediyor. Halihazırda onlar asker, yine bana oy verecekler. Dolayısıyla diyelim ki ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun desteklediği, yani imkansız da <laughs> C H P Genel Başkan adayıyım, desteği bana verecekler. Ama ben aslında kuklayım. Yani çünkü öyle. Gölge başkan da Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Yani gölge, yani o anlayış öyle devam edecek. Yani onlar resmi görev almasalar da. Böyle bir anlayış olabilir mi ya? Yani resmen paralel C H P kurmak için, paralel C H P'dir ya, ben C H P'liyim diyen insan bunu yapmaktan utanır ya. Bir C H P vardır derler, değil mi dersin? Arkadaş bir C H P vardır. O da şu an beğensek de beğenmesek de itirazlarımız olabilir ama işte Genel Başkanı Özgür Özel'dir, şudur budur budur. Adamlar resmen paralel C H P kurmak için gölge C H P, siz ona ne derseniz deyin, çalışmaya başlamışlar ya. Yani hem de öyle böyle değil. Diyorum ya size, listeler yapıyorlar, ediyorlar. Kurultayı kaçınılmaz hale getirmek istiyorlar ve şöyle bir plan. İstanbul kazanılsa da kurultay, kazanılmasa da kurultay. Dolayısıyla işte onların planlarına göre farklı farklı senaryoları da var. Onları da peyderpey paylaşırım sizinle. Yani böyle bir şey. Devam edeyim az daha.
Şimdi aday tespit yöntemleri son derece sakat. Bakınız, e, kurultayda benim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında durmam, ona söz verip de e, sözümden dönmemem sebebiyle beni aday göstermediler. Bu kadar açık ve net. Şimdi başka hiçbir sebebi yok bu işin. Yani
Siyasi intikam mı başkanım?
elbette yani Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimleri garanti gibi gördükleri yerlerde, sözüm ona, yani kale diye nitelendirdikleri yerlerde e, tasfiye ettiler. E, ya şu adam
Çukurova nasıldır? Bu arada sevgili izleyicilerimiz için bir hatırlatalım. Tuğba o hazır mı? Şey elli sekiz.
bize yakın.
Ya arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Siz hem yani aynı zamanda en büyük C H P'li benim deyip aynı zamanda İYİ Parti'nin Çukurova adayı olamazsınız ya. Olamazsınız yani. Yani Allah aşkına bende bir sorun yok değil mi yani? Yani bilmiyorum. Yorumluyorum demiş ki o durumda Kemal Bey kimi destekler Bahar Hanım? Oğuz Kağan Salıcı'yı mı? Ya anlattım ya yapıyı. Küskünler, aday gösterilmeyenler, işte bu beyefendi gibi. Ha, gerçi bu beyefendi İYİ Parti'ye geçti artık. Yani kazan, ha bir de şöyle olabilir tabii. Şeyi kazanıp e, seçimi istifa edip hani C H P'nin orada Çukurova kaybederse oraya mı geçecek yani? Hani bu ilkesizliğe bak yani baktığınızda. Bilmiyorum artık onu mu yapar? Bir de işte kurultay zamanı çeşitli sözler verilip, yani örnek veriyorum ben delegeyim. E, belki de bana demişler ki ya seni şu ilçeden belediye başkan adayı yapacağız. E, ama adaylar işte borsası açılmış çünkü artık borsa gibi bakılıyor. Borsası açılmış. E, bana çok da bir şey düşmemiş. Adaylar borsası açılmış. Bana da düşmemiş. Eee E sonra da ben küskün oluyorum. Küskünler grubu işte neyse o Kemal Kılıçdaroğlu çatısı altında toplanıyoruz hep beraber gibi bir şey. Yani ama Nirvana ya yani hani ben hem en iyi C H P'liyim deyip e, İYİ Parti'den aday olmam. Vallahi bilmiyorum. Yedi Kocalı Hürmüz bile daha şeydi. <laughs> Baktığınızda. Yani C H P'yi C H P'lilerden korumak lazım. Yemin ediyorum. Özellikle eski C H P'lilerden. Bunlardan bir tanesi de Hikmet Çetin. Ya öyle bir açıklama yapmış ki ay şey oldum böyle, Allah'ım hani içeriğine bir şey demeyeceğim. Bu filmi gördüm ben senden önce defalarca diye bir şarkı var ya. Ya böyle iki bin dokuz iki bin onlarda falan yapılan açıklamalarda herhalde yeni ana-, anayasayı işaret eden bir şeyler var burada. Sinyaller geliyor arkadaşlar.
Devrimciydi. Çok büyük işler de yaptı. Ama bazı yanlışlar da olmuştu. Ve o merkezden de kaynaklanmayan yanlışlar. Mesela öyle yerlerde, mesela Dersim olaylarında. Dersim olaylarında öyle mi olmalıydı? Öyle olmayabilirdi. Oradaki yetkili kişinin şeyi bu. Verdiği bir karar diye. Yani e, ben baba sakin,
Ya bir de böyle bir demokrasi, ben demokratiklik oynayacağım diye, hani demokratik amca falan oynayacağım diye. Hani söyledim ama aslında söylemedim de. Ya kardeşim bir şey söyleyeceksen çık ya söyle ya da hiç söyleme ya. Bu, bu yani söylemiş gibiyim ama aslında söylemedim açıklaması bu tamamen.
baba dururken çocuğu as asmak falan onlar olacak şeyler değil tabii. Onların merkezden yapıldığını zannetmiyorum.
C H P'nin bir sorumluluğu var mı sizce Dersim olaylarında?
Bence yok. Yani şuradan dolayı yok. O zaman Başbakan da Celal Bayar zaten. ellili yıllarda vesaire bir şekilde bunları anlatıp özür denilebilirdi. Yani tıpkı şey gibi. Mesela bin dokuz yüz on beş Ermeni olayları gibi. bin dokuz yüz Cumhuriyet kurulduğu zaman yani o, o günkü kadro, yani niye bunu yapamadılar onu da bilemiyorum. O günkü kadro çıkıp işte böyle bir şey oldu. Yanlışlıklar da var işin içinde. Çok üzücü olaylar da oldu. Özür diliyoruz denseydi belki bu iş bu kadar büyümezdi. Yani bir özür dilemeyi bir yenilgi anlamına gelmez bu.
Hadi inşallah böyle şey denir ya, ya hadi inşallah ona demiyorum. Eee, niye di-, dediğimi açıklayacağım. Hani böyle yeni ayağa kalkan, eee, çocuklara ya da ayağa kalkmaya çalışan bebeklere tay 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 hadi tıpış tıpış falan denir ya. Yani şunun için hadi inşallah diyorum. İnşallah bir gün devletin partisi olma hevesinden bırakıp, hevesini bırakıp milletin partisi olmaya yönelik adımlar yapılırsa, atılırsa bunlar da zaten devlete bırakılmış olur. Anlatabiliyor muyum? Yani C H P'nin bir kliği, yapısı hala kendini devletin her şeyinden sorumlu hissediyor. Yani tamam tabii ki Altıok'un öğrettikleri var da kardeşim ya bu miras, bu yük, ya bu, bu kibir <laughs> değil mi? Bu kibir değil midir yani bu kadar şey yüklenmek aynı zamanda? Bilmiyorum, bana biraz öyle geliyor. Ee, şimdi devam edelim. Yılmaz Özdil şeye katıldı. Ee, Now yani Fox T V'ye katıldı. Enteresan şeyleri var, açıklamaları var. Oldu.
Kurum ve Ankara'da da Turgut Altınok.
Evet. Evet.
Şimdi görünen o ki ya İstanbul'daki bu kadar bütün partilerin Ekrem İmamoğlu'na karşı rakip çıkmasına rağmen kazanacak, öyle görünüyor. Ankara'da da bugün bağımsız tabir ettiğimiz kamuoyu araştırma şirketleri bile Mansur Yavaş'ın açık ara götüreceğini seçimin görünüyor. Bu aslında şunu da gösteriyor. Tayyip Erdoğan aday seçmesini beceremiyor.
Şimdi bakın bu toz duman arasında gözden kaçan şöyle bir gerçek var. İstanbul'da ta Refah Partisi Erbakan çizgisinden beri gelen bir belediye başkanıydı. Ankara'da da Melih Gökçek vardı.
Evet.
Çeyrek asır. Değil mi? Ki kavga sırasında bunların ikisini birden görevden aldı. Öyle değil mi? Hı hı. Bence orada milat başladı. Orada ilk kez Tayyip Erdoğan aday gösterdi. İstanbul'da Binali Yıldırım'ı gösterdi. Ankara'da Özhaseki.
Özhaseki'ye
İkisi de kaybetti. Binali Yıldırım'ı ondan önce götürdü, İzmir'de gösterdi.
kazanamadı.
Kaybetti. Adana'da aday gösterdi. Kaybetti. Antalya'da aday gösterdi. Kaybetti. Mersin'de aday gösterdi. Kaybetti. Hatay'da aday gösterdi. Kaybetti. Aradan beş yıl geçti. Bu beş yılın sonunda Tayyip Erdoğan yine diğer illeri de saymayayım, iki şehirde tercihte bulundu.
Yani bir takım eleştirileri oldu, öyle diyeyim, ee, Yılmaz Özdil'in. Bu farklı biliyorsunuz perspektiflerde açıklamaları var.